Olur, yarım saat sonra gönderirim. Güle güle, iyi geceler.
Eksik. Bir dahaki sefere tam isterim.
Peki. Güle güle.
Merhaba Hakkı.
Vay Kadir abicim, merhaba.
Hasan'a geldiğimi söyle.
Olur olur abicim, söylerim, söylerim. Odama buyursun, bir iki kadeh içeriz dedi. Dikkatli ol Kadir abi, bir kelek olabilir. Ee, yukarı çıkıp öbür merdivenden aşağı ineceksin.
Beni Hasan'a götür.
Takip edin beni. Buyurun.
Bu oyunu bir daha tekrarlama. Yoksa bilirsin. Hazır ettin mi parayı? Bundan böyle iki misli vereceksin Hasan.
Adamını da iyi bir yere göm.
Oh.
Hı, nişanlınla aran nasıl?
E, kağıtlar askıda, kısmet olursa yakında.
Evi düzdün mü?
Eksiğimiz var ama zamanla tamam olur.
Melek nasıl?
Çok iyi abiciğim.
Hocası gibi iyi bir karateci olacak mı? Eminim.
Dur, dur bakalım delikanlı! Hile yapıyorsun! Sen beni keriz mi sandın lan? Dökerim bağırsaklarını dışarıya! Bana numara olmaz ulan! Anladın mı?
Ne oluyor burada?
Oyunda hile var!
Burada hile olmaz.
Var dedim!
Bizimkileri dövüyorlar. Atın şunları dışarı.
Hüner'in iyi hakkı.
Aslında kullanmak istemezdim, yeminimiz el vermez.
Meleğe selam, eyvallah.
Güle güle abi. Ha abi, salona bekliyoruz.
Geleceğim.